Evet. Yakışıklı oğlumuz burada mı? Evet, burada mı? Burada bir yakışıklı oğlan var. Yüzünü göremediğimiz. Ha? Ha, şimdi gördük. Evet, o yakışıklı oğlanı görüyorum. Görüyorum minnoş sokakta bir tane yakışıklı oğlan. Oğlan çocuğu. Hı. Bir de buradan görelim. Bir de buradan görelim. Ha, güneşin keyfini mi çıkarıyorsun anneciğim? Ha? Güneşin keyfini çıkar. Vallahi tadını çıkarın tatlım. Tadını çıkarın. Hı hı. Çok güzel değil mi? <laughs> Dün çok yağmurluydu, çıkarmadım. Bugün keyfini çıkarıyor. Yağmur yok ama yağmurlu görünüyor yine. Neyse, yağmur yağmadığı sürece biraz tadını çıkarsın fırfırımız. Makbulemiz içeride. Bir gideyim ona bakayım. Makbuş! Kızım ne yapıyorsun sen burada? He, bana bak laf soktu. Ne dedin sen şimdi bana? He? Kız ne dedin bana? Bana da mı laf sokuyorsun fırıldak gibi? He? He? Ben fırıldak değilim bak. Ben anayım ana. Tabii. Ben anayım. Her bir şeyinizi yapayım. He? Ondan sonra laf yiyeyim. Laf sok. Bak, bakar mısın? Bak bak. He ne? He. Lafı yedim yine. Anam, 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 anam. Bunların bana yaptıklarına bak. Köşe mi oldun sen? Sen kaçıncı köşe oluyorsun sabahtan beri? Ha? Sen kaçıncı köşe oluyorsun sabahtan beri bana söyler misin? He? Gel burnunu sok. Gel burnunu sok. Burnunu, burnunu. Sok, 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 sok. Sok, sok. Evet, çok tatlı. Heh, sen kaçıncı köşe oldun sabahtan beri sorabilir miyim? Hey. Ha? Keseli. Keseli Dilber. Ha? Bakayım keseli. Bak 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 almış kesesini gidiyor. Ha, sen bence var ya, e, ya mamaları sürekli istiyorsun benden, o keseye biriktiriyorsun. Olabilir mi? Ha? Olabilir mi? Ha?
E sen istediğin zaman ben sana veriyorum. Niye biriktiriyorum anneciğim? Aç gözlü olma öyle. Ha, ben sana vermiyor muyum? Ha? Burada böyle biriktirme. Bakayım. Bakayım. Bakayım bakayım keseye bakayım bir. Oo. Keseye bak keseye. Ha, vallahi dolu kese. Şıngır şıngır yapıyor. Kese şıngır şıngır yapıyor. Kızımın ilkel kesesi. İlkel. Evet. Ha. Uy, tatlı kızım benim. Ha? Benim alnımda mamik mi yazıyor? Ha? Söyler misin? Benim alnımda mamik mi yazıyor? Beni gören mamik sanıyor. Ha? Ha? Beni gören, evde beni gören alnımda mamik yazıyor sanıyor. Ha? Gel bakayım. Gel köşe ol bakalım. Ha? Ye bakalım. Yemeğimizi yiyoruz. Bak yemeğe bak yemeğe. Buruşuk burunlu. Ha? Bak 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 bak. Gördünüz mü? Burunu gördünüz mü? Burundaki mimik çizgilerini gördüm. Kızım öyle şey yapma, öyle yeme. Ko- ya, şey ye, adı ne onun? Sakin sakin ye. O burnunun üzerine buruşturma. Çabuk yaşlanacağım bak. Ya ben ondan sonra sana serum falan mı alacağım anneciğim? Serum, krem, onu bunu ondan sonra değil mi? Hı? Değil mi anneciğim? Annem. Estetik yaptırırız seni o zaman. Buruşuklarını gidermek için. Oluyor mu? Oluyor mu? Olmasın öyle bir şey ya. Biz doğal güzelliğimizde kalalım. Çok tatlıyız çünkü. Evet. Fırıldak mı geliyor? Fırıldak mı geliyor? Yok canım, fırıldak falan yok. Keyfine bak sen. Tamam mı? Evet. Aa, bir pati alabilir miyiz? Ha? Bir pati alabilir miyiz sizden? Oy, seni yerim ben. Ha? Ama böyle patileri şey alalım yani. E, sinirli sinirli al, verme patiyi bak. Ha. Bir ısırık. Bir ısırık bitti. Ha? Aşk olsun fırıldak sana. Ha? Bak, bak, pat, şeye bak. Patiye bak. Aşk olsun sana. Ha? Aşk olsun sana. Böyle mi olacaktı? Böyle mi olacaktı? Böyle mi olacaktı?
Ha? Olmayacaktı sanki böyle. Değil mi? <laughs> Tipe bak. <laughs> Tipe bak. Ben böyle olacağını düşünmemiştim en azından. Ha. <laughs> İyi, ben de gidiyorum o zaman. Isırıldım. Isırıldığım yerde durmam artık ben. Tamam mı? Isırıldığım yerde ben durmam. Makbule beni ısırmıyor. Ben Makbule'nin yanına gideyim biraz. Aha. Görüşürüz. Makbule yedin mi kızım? Ha? Ha? Kız keselini aldın da nereye gidiyorsun? Yedin mi? Ha? Kız? Yedik la, daha diyor, yedik daha diyor. Tamam yedik diyor. Anlamıyor musun sen diyor. Anlıyoruz yani, bir de senden duymak istiyorum yani. Ha? Tepkin tepkisiz duruyorsun sürekli. Ha? C E. Kızımız evde yürüyüşe geçti. Sabah sporunu yapıyoruz. Biraz oyun oynamak istiyor. İplerine uzandı. Evet. Bakalım ne yapacak. Uzan kızım iplerine. Uzan iplerine. Hadi benim yavrum. Hadi benim ballım. Ah gidiyor.